Arkadan, arkadan biraz.
Vurmam lazım.
Sağda, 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 sağda.
Hadi sağ sağ.
Hayır dur. Sol, sol.
Ay kızım.
Bana göre sol, sağ.
Tamam hadi.
Ha, vur, vur. Niye vuramıyorsun şuna?
Vuramıyorum Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün her şey Mickey Mouse. Hadi başlayalım. Güne kahvaltı öğününe başlıyorum hazırsan.
Aa, pinyata ne olacak? Pinyatayı kırmadık.
Pinyatayı kıracağım ama bugün Melo'nun doğum günü. Onun için Mickey Mouse'la özel konseptli bir doğum günü hazırlıyorum.
Aa! Doğum günü mü?
Evet aynen.
Çok iyiymiş Dila.
Orada kıracağız ama önce kahvaltımı yapayım. Çok açım çünkü.
Tamam, kahvaltı.
Bak bir dakika.
Neler var kahvaltıda?
Bir saniye bir saniye.
Ah.
Tişörtüme bakar mısın? Ve de tacıma bakar mısın?
Oo, çok iyi.
Her şey Mickey Mouse demiştik. Gel gel gel.
Oo, her şey Mickey Mouse.
Gel, gel kahvaltıma bak.
Bakayım kahvaltıya. Aa, tost.
Şimdi.
Mickey Mouse'lu tost.
<laughs> Ama dur önce bir saniye arkadaşlarımıza tabağımı göstermek istiyorum.
Aa, Mickey Mouse.
Mickey Mouse tabağı.
Dila, tostun içindekiler de mi Mickey Mouse?
Tostumu gösteriyorum arkadaşlar.
Aç bakayım.
Ekmeğim Mickey Mouse'lu, salamım Mickey Mouse'lu.
Aa!
Aa, peynirim de Mickey.
<laughs> Peynire bak.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir dakika kaçırma. Burada da Nutella'mı Mickey Mouse'lu bir şeye koydum.
Bakayım. Oo, çok iyi.
Ve de Mickey Mouse'lu bardağımda, kupamda sütüm var, hem de süslü süt.
Sütü.
Hemen şimdi yemeğe başlıyorum. Parti hazırlıkları başlasın. <laughs> Gel buraya gel, bak ne göstereceğim sana.
Dila. Aa, Melo'nun doğum günü.
Pamuk şeker makinesi. Sen hiç pamuk şeker makinesi görmüş müydün?
Aa! Hayır, hiç görmemiştim pamuk şeker makinesini.
Görmezsin çünkü bu ev tipi olanlar. Bak hem de Mickey Mouse'lu.
Oo.
Hazırlamaya başlayalım mı?
Melo'ya mı hazırlayacağız bundan?
Parti için böyle pamuk şeker. Birazcık kendimizi şımartmak istiyorum.
Kendimiz mi yapacağız?
Kendimiz yapacağız tabii ki.
Tamam, içine ne koyuyoruz?
Bak şimdi içine bildiğimiz toz şekerimizin ama Mickey Mouse'lu.
Aa, tamam.
Hemen şöyle şundan koyuyorum. Haznesinin içine şöyle döküyorum ama evet aynen şu içine doğru dökmem gerek.
Aa, oraya mı?
Ve makineyi ısıtmak için açma tuşuna basıyorum ve hızlanmasını bekliyorum.
Aa, dönüyor, dönüyor.
Oluyor oluyor oluyor, başladı.
Nasıl oluyor Dila?
Arkadaşlar şimdi amacımız bu çubuğun etrafına şekerleri toplayabilmek.
Aa.
Bak görebiliyor musun?
Aa, bildiğin pamuk şeker gibi.
Aynen öyle.
Aa, toplanıyor Dila.
Normal toz şekerden pamuk şeker yapıyoruz.
Aa, azıcık toplanıyor.
Bak şimdi şuradan da yapacağım.
Vallahi toplanıyor. Aa, aa, evet, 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 evet.
Bak toplamaya başladım, görüyor musun? Şunları da alacağım.
Dila, bildiğin örümcek ağı gibi.
Olmaya başladı. Örümcek ama pamuk şeker. Tamam. Çok güzel oldu. Bakar mısın? Sonları da toplattım.
Dila, bir bakayım.
Tam bir dışarıdan alınan pamuk şeker gibi değil mi?
Oo, kocaman olmuş.
Ya hayır ya.
<laughs>
O kadar uğraştım ama ya. Yiyor bir de nasıl tadı?
Oo, tadı çok güzel olmuş Dila.
Bir dakika. Bakın.
<laughs> Dila, bunu biz yiyelim.
Arkadaşlar bunu biz yeriz.
Melo'yu İyi ki doğdun Melo.
Aynen. İyi ki doğdun Melo.
İyi ki doğdun.
Çok güzel oldu Melo. Bravo. Ay gel üfleyelim Melo'cum.
Melo'nun doğum günü.
Bravo. Ay Melo biraz sıkıldın galiba.
Çok güzel oldu.
<laughs> Arkadaşlar papyonu var, kıyafeti var.
Dila.
Melo'nun doğum günü. Kaç yaşına girdin oğlum? 8 mi? Burada yazıyor bir yerde.
Maması da var.
Melo 8 yaşında diye yazıyordu.
Şurada, şurada, şurada.
Ay Melo 8 yaşında. Bir dakika, bir saniye arkadaşlar.
Baksanıza çok güzel olmuş.
O kadar maması pasta mama.
Heh.
Tabii ki pasta olacak hali yok.
Aa. Aa, tamam.
Yemek ister misin Melo?
Aa, yiyor.
Maması.
Vallahi yiyor. <laughs> Muharrem ablanın üstü çok komik olmuş.
<laughs> Muharrem abla. Bu arada Mickey Mouse konsepti olduğumuz için Muharrem ablanın tişörtü de bu tacı da Mickey Mouse tabii ki.
Evet.
Ve masamız tamamen Mickey Mouse böyle detaylarıyla.
Oo, çok iyi. Dila şunlar ne?
Mickey Mouse oyun kartları.
Aa!
Oynayalım mı?
Doğum günü özel mi?
Evet, doğum gününe özel.
Tamam, oynayalım o zaman.
Hadi oynayalım. Melo'yu bulan kazanır oyununa hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, Mickey Mouse kartlarım var.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi?
Dila Kent Mickey Mouse kartları.
Ha tamam, çok iyiymiş.
Şimdi hepsini göstereceğim size. Bu Mickey Mouse, bu Mickey Mouse, bu Melo, tamam mı? Şimdi gördünüz.
Aa tamam, bunu mu bulmaya çalışacağız?
Evet, bunu Melo'yu bulacaksın, tamam mı?
Tamam tamam.
Çevirdim, çevirdim, çevirdim. Şimdi karıştırıyorum.
Tamam, burada.
Dur, bak öyle bir şey yapma.
Bekle, dur.
<laughs> Söylemeyeceksin.
Ha tamam, arkadaşlar da yazıyor.
Arkadaşlar sizler aşağı yorumları yazacaksınız, tamam mı?
Şurada.
Dur dur ses dur.
Tamam hadi.
Tamam, karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım.
Çevir.
Şimdi arkadaşlar yorumlara hangisi yazıyorsunuz? 1, 2, 3, tamam mı? Şu an yazıyorsunuz ve oyunu başlıyor. Söyle de ses hangisi?
Tamam, söylüyorum.
Söyle.
Bunda mı? Bunda mı?
Bunda mı?
Bunda mı?
Bunda mı? 1, 2, 3, hadi söyle. Hadi. Hadi.
Bunda.
Bunda mı?
Aynen.
O zaman açıyorum ve Melo'yu buluyorsun.
Aç. Buldum. Neden buldum biliyor musun?
<laughs> Neden buldun?
Bak çevir, çevir, çevir.
Neden? Ha.
Çünkü bak bunun buraları beyaz.
Ne? Ya dış ses, sana inanamıyorum.
Buralar siyah. Bak ya bu dedim ya bu dedim, buydu.
<laughs> Arkadaşlar bilenler o zaman hemen like atıyor ama sürprizlerimiz bitmedi.
En başlama dikkat ettim.
Pinyatı patlatmak için gidiyoruz. Pinyata vakti.
Aa! <laughs> Dur.
<laughs> Patlatacağım demiştim, ne oldu?
Hayır. Pinyata öyle patlatılmıyor yalnız.
Neden, nasıl patlatıyor?
Gözlükle patlatman gerekiyor.
Bir dakika, normalde doğum günü, tamam da doğum günü çocuğunun yapması lazım.
Görmemen gerekiyor.
Melo bunu patlatabilir mi? Patlatamaz.
Tamam, sen patlatacaksın.
Annesi olarak ben patlatacağım.
Senin şeyin nerede?
Neyim nerede?
Kafandaki tacın.
<laughs> Attım gitti. Koşarken gitmiş, boş ver.
Tamam hadi.
Şimdi gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Ve Melo için bakalım içinden hangi sürprizler çıkacak.
Hı. Tamam. Bak sağ. Kırıldı Dila, kırıldı, yeter.
Kırıldı. <laughs> Kırıldı, benim gözlüğüm de kırıldı.
Bak. Baksana hepsi döküldü.
Arkadaşlar bir sürü ödül maması çıktı. Tabii ki şeker çikolata çıkmasını beklemezsin Melo. Nasıl, beğendin mi ödüllerini?
Melo.
Pinyatanın içinden çıktı anneciğim.
Niye yemiyor Dila?
İster misin?
Çok mu yedim pastasından?
Doydu, pastası yetti ona zaten.
Aa.
Bisküvi ister misin?
<laughs>
Bakayım, burun kıvırıyor.
Aa.
Allah'ım yarabbim.
Şunlardan seviyordu şu.
Arkadaşlar bundan mı seviyor?
Aynen aynen.
Gel bakayım, bundan istiyor musun? Bunu sevdik. Ah.
Aa! <laughs> Esnedi.
<laughs> Arkadaşlar neyse, sadece Melo için değil, gelin benimle. Bugün sadece Melo değil, sokaktaki arkadaşlarımızı, dostlarımızı düşündük ve onlar için de küçük paketler hazırladık.
Aa, bunların içinde onlar ne var?
Bak evet, bak mama var. Bunda köpek maması, bunda da küçük küçük kedi mamaları var.
Aa! Çok iyiymiş ya. Aa, pembe ve kırmızı çok mantıklı.
Şimdi dış ses, bunları sokaktaki arkadaşlarımıza vermek için hazırlanalım mı?
Tamam, hazırlanalım.
Hadi hazırlanıyoruz. Dışarı çıkmak için üstümü değiştireceğim ve bunu sen seçeceksin. Giy bana hoş geldin.
Aa, ben mi seçiyorum? Çok iyi.
Aynen öyle.
Hadi neler var göster bana.
Bak şimdi hemen başla. Bak burada yine bir böyle Mickey Mouse tişörtüm var.
Aa, tamam, bunu geç, bunu geç, bunu geç.
Böyle bir tane Mickey Mouse yazan var.
Dur bakayım buna. Aa, bir dakika.
Bak bakayım. Böyle yaldızlı yaldızlı bir şeyler.
Tamam. Geç geç.
Bak bunu Disneyland'dan almıştım.
Yaldızlı. Sevmem.
Mickey Mouse.
Aa, güzelmiş ama çok siyah ya.
Bu güzel. Bir de bu da yine Fransa'dan aldım. Bak bu çok güzel.
Aa, tamam, bu güzel, bunu giy.
Bunu giyeyim mi? Tamam o zaman bunu giyiyorum.
Bir sürü Mickey Mouse.
Evet, Mickey Mouse.
Tüm kutuları bitirdik arkadaşlar. Kutularım kalmadı şu anda.
Çok iyi yaptın Dila. Bütün hayvanları besledik.
Kedileri besleyin, köpekleri besleyin. Evet arkadaşlar, sizler de benim gibi hayvanları besleyin lütfen.
Dur bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu söyle.
Şu çantanın içinde ne var?
Şu çantamın içinde mi?
Aynen 2 saattir onu merak ediyorum.
Görüyorsun sanki, baksana şurada ne var? Bak ne var biliyor musun?
Ne var ne var?
Hemen göstereyim gitmeden.
Aa!
Mickey Mouse'lu ıslak mendil ve köpekleri ellediğim için de elimi sileceğim.
Aa! Aa ben de elledim.
Al sana da vereyim. Al bakalım.
Tamam. Oh çok iyiymiş.
Al ben de siliyorum. O zaman arkadaşlar evde görüşürüz.
Tamam.
Ve sonunda akşam oldu. Akşam olunca ne yapılır dese süt içilir tabii ki de.
Oo! Akşam aa süt mü?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Gel şuna bak, hem de milkshake'li.
Aa! Süt değil ki bu, milkshake.
Hayır süt ya, sütlü milkshake'li süt ya.
Süt mü?
Benim kafamı karıştırıyorsun.
Aa milkshake de süt mü?
Evet tadına bakacağım.
Dila ben en çok milkshake ne seviyorum biliyor musun?
Ne? Neyse ya.
Karpuzlu milkshake. Karpuzlu milkshake mi olur?
Sen bunu iç. Pamuk şeker gibi, o kadar güzel ki.
Aa sabah yaptık.
Neyse beni oyalama. Biraz günlük mü yazsam diyorum Mickey Mouse'u defterime acaba?
Şunlar ne?
Ha?
Aa, günlük mü yazıyor musun?
Günlük ya boşuna boşuna yazmayacağım.
Aa.
Ama ne yapacağım biliyor musun dış ses?
Ne yapıyorsun?
Birazcık tırnağım kırılmış da Mickey Mouse'u törpü.
Aa, Mickey Mouse'u törpü.
Hiç böyle bir şey görmüş müydün?
Çok iyiymiş Dila.
Çok tatlı. Onu törpülemeye başlayacağım.
Törpüleniyor mu gerçekten?
Aynen öyle törpüleniyor. Yatmak için hazırım. Ayıcık sen şuradan çekil ve ben ayıcık olarak buradayım.
Allah! <laughs>
Durun arkadaşlar, bitmedi. Bakar mısınız? Mickey Mouse'lu battaniyeyle yatacak Dila.
Aa! Ama sen ayı değilsin.
Ne? Ben ayı değilim. Ben Dila'yım.
Sen bir faresin.
Ya Mickey. Aa evet Mickey Mouse.
Aa, Mickey Mouse.
Hakaret ediyorsun sana. Neyse telefonumu eline alacağım ve biraz Instagram'la uğraşacağım.
Dila. Aa, telefonu kapıda bakabilir miyim?
Bak Mickey Mouse'lu.
Aa, şu şeyini çok seviyorum bak.
Bak bitmedi. Ne o?
Kamera açma şeyini açsana.
Açmayacağım kamera açma şeyini. Bak ben ne yapacağım?
Ha tamam.
Şarja takacağım. Çünkü bak Mickey Mouse'lu.
Aa! Tamam çok. Dila sana bir sürprizim var.
Evet yatarken kapatıyorum kamerayı. Ne sürprizi? Ne?
Bak al bakalım.
Bu ne be? Masaj aleti mi bu? Ne bu? Kalem gibi.
Hayır ne masaj aleti.
Ne bu?
Bak.
Ah! Bu ne?
Aa tuşa basıyorsun.
Fener.
Hayır ne feneri Dila, öyle fener mi olur?
Fener. Ne bu?
<laughs> Hayır Dila.
Söyle çabuk. Korkunç bir şey mi?
Havaya çizme oyunu.
Havaya çizme oyunu ne?
Bak havaya çizeceksin tamam mı?
Böyle çizeceğim. Evet.
Uygulamadan bakınca ne çizdiğin gözükecek.
Tamam. Gözükecek mi?
Aynen.
Tamam o zaman.
Ve sen de ne çizmek istiyorum?
Ne çizeceğim? Söyle.
Mickey Mouse.
Bugün günlerden Mickey Mouse'la Mickey Mouse çizmeyi deneyelim. Beni yatağımdan kaldırdın adam.
Dila ama bak çok güzel bir oyun.
Neyse güzel, eğleneceğimi düşünüyorum. Ben de yapacağım.
Tamam.
Şimdi nasıl yapacağım?
Nasıl yapacaksın biliyor musun?
Basılı tutacağım.
Basılı tuttuğunda çiziyor.
Tamam. Okey anlaştık. Hazır mısın?
Tamam.
Hadi başlıyoruz.
Hazırım ben.
Şimdi Mickey Mouse.
Hadi çiz bakalım.
Bir tane kafa yapacağım. Tamam bıraktım.
Tamam. Vallahi iyi gidiyorsun şu an.
Kulak.
Aa çok iyi.
Bir tane daha kulak.
Tamam.
Bitti. Vallahi bitti.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Ne yapacağım başka Mickey Mouse?
Tamam. Gel hadi bak bakalım nasıl çizdin.
Geliyorum. Bakacağım.
Gel gel.
Çizdin mi?
Bak.
Bakayım. Oo, çok güzel. Baksana aynısı.
Dila olmuş aynen. Bir olmuş.
Aynen. Çok süperdi. Arkadaşlar günü çok güzel bir şekilde bitirdik. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz size bir şifre veriyorum. Şifre Melo. Aşağı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.